Evet, 42. soruda da yine iki tane doğru vermiş. Doğrular arasındaki uzaklığı soruyor. İki doğru arasındaki uzaklık formülü bunun formülü de. Onu kullanacağız. Şimdi bu doğrular birbirine paralelse zaten bulamazsın. Paralel olduğunu görmek için karşıya atalım. Şöyle y eksi x eksi 1 eşittir 0. Diğer doğruyu yazalım. Y eksi x eksi 3 eşittir 0. Bu D1 ve D2 doğrular arasındaki uzaklık formülü için L eşittir. Bunlar arasındaki işlemi yapıyorsun. C2 eksi C1 eksi 3 eksi eksi 1 bölü C'ler arasındaki sistem C2 eksi C1 bölü katsayılarının kareleri toplamının karekökü. 1'in karesi artı eksi 1'in karesi de yine artı 1'in karesiyle aynıdır. 1'in karesi bölü karekökünün toplamının karekökü bölü yazdık. Burası 1 oldu. Eksi 2 olarak çıkar ama mutlak alındığı için artı 2 olarak yazabiliriz. 1 artı 1 2'dir. Kök 2. Kök 2 ile genişletirsek, burayı kök 2 ile genişleterek daha düzgün bir ifadeye dönüştürürsem 2 kök 2 bölü 2. 2'ler gitti, eşittir kök 2 geldi. Evet, bu bize sorulan uzaklık arkadaşlar. Kök 2 birim. Geçiyorum diğer soruya.